Bak dinle dinle şimdi seyret.
Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ninja Hands oynayacağız.
<laughs> Nereye gitse karşılarına çıkıyor manyak. Geri zekalı.
Bakalım.
Ay! Değil mi? Başka uğraşılmadı, bırakmadı.
Dur. Ana ben onları da öldürebiliyor muyum? Arkadaşlar bakın bu oyunu oynamamı ister misiniz? Bak Neyse. Devam ki.
Ha, kapıyı aldılar.
Oğlum lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan siz?
Kapı mı ne?
Ana lan dur vuramadım.
Ne yapıyorlar bunlar kapıları alıp gidip?
Mega.
Tamam da nereye götürecekler?
Atamadım.
Tek, tekne yapacaklar.
On zaman be.
Aa, iş var çok. Hadi ben geçeyim.
Hıı, saytamadım.
He?
Lan bak beni çok sinir ettiriyorsun.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Hepinize güle güle.
Gidiyorum, gidiyor.
Nereye, nereye?
Nereye gidiyor?
Tamam.
Nereye, nereye?
Bu ayakkabıları buraya niye getirtiyor?
Yumrukla öldüreceğim.
Biz yalın ayak yürüyor da.
Şey,
Lan yan ayak dolaşma, bembeyaz oluyor, her taraf batırıyor. Ya benim terliğimi kim giydi oraya çıkardı?
Sen çıkardın.
Yok, ben buraya çıkardım. Hatice seni geberteceğim ha.
Hadi iyi akşamlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Yapın.
Kim olmadığın adımı tanıyorsun.
Bir dakika, reklamları benim göstermemem lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kanalıma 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 abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur on altı aboneyim, on altı. Ya bari bir elli abone göreyim ya da yüz. Ne olur bakın arkadaşlar elli bile yeter bana. Yapabilirseniz yüz yapın. Bak ben, ben size güveniyorum. Siz kralsınız.
Bırak, bırak kalsın onlar.
Ne olur bak.
Taşıyamam.
Neyse ya, dilenci gibi çocuğum. Niye böyle mal mal hareketler yapıyorum?
Ayfer.
Hayda.
Ya şimdi?
Evet arkadaşlar.
Otobüs kalkmadan yetişiriz belki.
Tamam ki.
Gel.
Lan gel gel. O doptu baya.
Kim o adam? Nereden tanıyorsun?
Ne bileyim, tanımıyorum.
Tanımıyormuş. Gir bakayım içeri. Bizim hanım yolluk bir şeyler yapmış.
Aha.
Sağ ol. Zahmet. Ha, Zeki ile Metin'le de vedalaşamadık telaştan. Onları görürsen benim için gözlerinden öperim.
Doptu baya.
Güle güle usta. On dakika evvel hareket etti.
Devam ki.
Eyvah! Gitmiş. Ne yapacağız?
Bakın şimdi arkadaşlar bunların hepsini aynı öldürebilecek bir hareket.
Koşup yetişelim Metin. Koşarak otobüse yetişir mi oğlum?
Ha bu değildi ya, neyse.
Siktir, bir fikrim var. Kestirmeden tarladan gideriz bununla.
Oha. Ulan bak beni sinir etme yıldan beri hala ya. Hadi hadi yap artık.
Elektrik atalım oğlum lan size. Gel gel gel. Acaba bu nasıl lan?
Aa, dikkat etsene lan. Bizim ulan bu.
Ananı yazık ya. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Bak onu burada yapacağım.
Ne zaman öğrendin? On dakika evvel. Allah'ım sen
Burada birileri video atmış bana. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Bu ne oğlum? Oha. Geldim. Oğlum ben ben şu sinir attınız ha. Böyle mi olur? Evet. Helikopter helikopter. Helikopter helikopter. Bu video çok kısa olabilir.
Hay Allah.
Niye? Çünkü anlamadım. Reklam girdi.
Tamir edilmez mi bu?
Reklam girdi. Tamam devam ki. Kapatalım videoyu. Oğlum bunlar kim lan?
Yok.
Ne yapacağımı unuttum. Uy.
Geç kaldık. O kadar uğraştık halbuki.
Hayda bana niye her zaman altın? Ay teşekkürler. Devam ki.
Geleceğini biliyordum.
Usta, ustacığım. Ne yapalım ne
Kasırga nefesi. Hadi şükür.
İşi hallettim. Seni almaya geldim usta. Sana bir ev yaptım.
Hadi gel gezelim.
Görsen öyle beğeneceksin ki.
Sağ olun çocuklar. Beni sevdiğinizi bilirim.
Al sana bombe.
Ama olacak iş değil.
Al sana da bombe.
Kasabaya dönmek hiç içimden gelmiyor.
<laughs> Pizzeltiniz.
Bırakın bari gidelim bari.
Uzadı ama ha. Bir dakika be, bir dakika. Ee,
Reklam geldi.